Yeni bölümden hepinize merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve umarım bölüm izlerken güzel, keyifli vakitler geçirebilirsiniz diyerek bölümümüze başlangıç yapalım. Gördüğünüz gibi Yangiler 2'ye geçtim hocam. Bir önceki bölüm 24 saat AFK sürgün mağarasında farm yapmıştık bonus yapmayla ama pek verimli geçmediği için onu ben ne yazık ki bıraktım. Sizler de biliyorsunuz. Şimdi hocam boş durmasın diye karakterimi gittim şöyle birinci köye getirdim. Hem seviye 30 olsun hem de birazcık burada kırmızı domuz kurdele kassın. Ben de o sırada arkadaşlar bir araştırma yapacağım. Nerede en çok para kasabiliriz? Bu 15 günü nasıl değerlendirebiliriz? Onu bir değerlendireceğim. Dediğim gibi burada hem bir level kasacak, seviye 30 olacak, hem de birazcık kırmızı domuz kurdele şu an tanesi 5M ediyormuş. Yani bir orada bırakacağız. Bir 2 3 4 saatlik artık bakacağız duruma göre. Üzerime eldiven aldım. Eldivenlerim de duruyor. Şöyle sizlere göstereyim. 1 saat 23 dakika var. Bir de burada 2 saat var. Yani en az burada 3 saat AFK farm yapacağız. Duruma göre dostlar değerlendireceğiz. Yani bunlar bile inanın ki sürgün mağarasından daha çok para <laughs> getiriyor. Şunlar, evet inanmayacaksınız ama şunların onlusu bile 2M yapıyor ve gördüğünüz gibi çok seri düşüyor. Seviye bir 18 olsun hocam. Ondan sonra ben karşınıza geleceğim. Eldiven takacağız. Ondan sonra 3 saatlik bir farm olacak burada. Bakalım neler olacak. Bir de sizlere teşekkür etmek isterim. Son 4 bölümdür, 5 bölümdür 100 beğeni çok rahat bir şekilde geçiyoruz. Beğeni atan, abone olan, yorum atan ve beni destekleyen hepinize, sizlere çok teşekkür ederim öncelikle. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin arkadaşlar. O yüzden destekleriniz için tekrardan bir kez daha sizlere teşekkür etmek istedim. Hemen abi devam edelim. Seviye 18'e karşınıza geleceğim. Evet, bir de sanırsam şöyle bir yağma kartı hocam, en azından bir günlük istiyoruz senden, ricamdır. Şöyle vurduk 3 gün. Oo adamsın, kralsın, eyvallah. Şöyle bunu da indirelim, belki hani bir 12 zeka bir şey çıkar. Yani çok olasılık değil ama yine bir denemekte fayda var. Bir şey kaybetmeyiz. Yani inanın geleli daha 5 dakika oldu. Çen çiçeği 2 tane düştü. Sürgün mağarasında geçen bölüm 4 saatte 200'lü oldu. Çok mu acaba şanssızlık, tam olarak emin değilim ama baya kötüydü yani sürgün mağarası. Bu seri daha güzel olacak umarım. Bu bölüm daha güzel olacak. Bakalım 24 saatte kaç won para kasacağız. Gördüğünüz gibi ticaret kazancımızı sıfırladık. Farm kazancımızı sıfırladık. Geçen bölüm güzel bir ticaret yapmıştık. Yaklaşık bir 90 won 100 won para kazandık ticaretten. Umarım bu bölümde aynı şekilde olur hocam. Bu arada hepinizin Ramazanı da mübarek olsun. Umarım güzel, hayırlı, bereketli bir Ramazan olur hepimiz için. Tabi Ramazan'ın gelmesiyle beraber bildiğiniz gibi tatlı da kasıyoruz. Tatlı da bizim için güzel artı bir hasar. 21K liraya arkadaşlar hasar atıyoruz. Tatlı da bizlere %5 hasar verecek. Bu da ortalama olarak 1K'dan fazla hasar demek oluyor. Ne demek oluyor bu da? Daha az masrafla daha hızlı şekilde hidramızı da keseceğiz. Bu bölüm içerisinde tekrar hidraya da başlayacağız. Onları da ilerleyen dakikalarda zaten sizlere göstereceğim. Evet, seviye 19 olduk. Hocam birazcık 19'a bırakacağım. Ondan sonra 21'de bırakacağım. Çünkü bu ikisinde fazla düşüyor diye hatırlıyorum eskiden çektiğim kadarıyla. Şunu hemen çıkaralım. Şöyle 1 saat 23 dakikalık eldiven taktım. 1 saat 23 dakika sonra görüşmek üzere. Evet beyler, şöyle ikinci köye geldim. Yaklaşık bir 15 saat kırmızı domuz kurdele farmı yaptık. Şöyle sizlere ne kazandığımızı göstermek istiyorum. Hocam 45 tane kasmış. Bir de 100 tane de ay ışığı kasmış gördüğünüz gibi. Yani burası ne yapıyor? Şurası bir 2.5 won para yapıyor. Belki biraz daha fazla, hani 5M 700K tanesi arkadaşlar. 250-300M arası bir para yapıyor. Ay ışığı da bir 70M 75M para yapıyor. Yani 3.5 wonluk bir kazanç sağlamış 15 saatte. Şimdi ikinci köye getirdim karakterimi. 3 saatlik bir eldiven var. Onu takacağız beraber. Burada 30 level'e kasacağız. Ondan sonra da belki bir günlük Dolunay Farm'la bırakabilirim. Hani bilmiyorum, şu an bir bakacağım. Yani canım nereye isterse birazcık oraya bırakıyorum. Çünkü Yohara'da yapacak bir şey ne yazık ki bulamadım arkadaşlar. Onu bir araştırıyorum YouTube'dan, büyük ihtimalle Yasin'in yaptığını yapacağız sanırsam. Gunor mağarası hem düşük bütçeli yaptı Yasin, onu izledim şimdi. Hem de güzel de para kazandırdı düşük bütçesine rağmen. Onu büyük ihtimalle test edeceğim ama ilk başta şurada biraz takılmak istiyorum. Hatta dostlar ilk şunu çıkaralım. Ana bu çıkmayan eldivenmiş. Neyse sağlık olsun artık. Şurada karakterimiz seviye 30 olsun bir yandan. ETP'de yapacağız çünkü bildiğiniz gibi. Hem de Dolunay Farm'ına bırakalım. Ben de bu sırada bu videoyu montajlayayım birazcık arkadaşlar. Evet, üzerimizde 290 won para var. Pazarımızın da süresi bitmiş. Hemen şöyle sizlere pazarı göstermek istiyorum. 4 wonluk bir satışımız olmuş abi. Şöyle şu itemleri alalım. Ben tekrar pazar kurunca sizlere itemlerin üzerinden bir geçelim fiyatlarını. Elimizde birkaç tane eşya var. Onlar vallahi bize yapıştı. Yani bir an önce artık onların da gitmesi gerekiyor. Şunları alayım, envanterinde yer yok. Tamam, ben bunu halledeceğim. Size en son halini göstereceğim. Evet beyler, şimdi 3000 hep yükledim. Biraz hemen çark geldi. Çarka gireceğiz beraber. Buradan tabii ki amaç ne çıkarmak? Nazar çıkarmak. Metal çıkarsa metal. İşte artık bakacağız duruma göre. İlk başta bir arttırma kağıdı alt bulmamız lazım. O yüzden bir tane şöyle gittim. Ticaret camı aldım. Şimdi arttırma için balık sandığı 11.5 M. Pahalı yani 11.5 M. Bakalım şöyle bir büyük sandıkların fiyatı ne kadarmış. 20 M abi. 3 açım 20 M. Ondan sonra Berenseto 10 M. Ne diyorsunuz? Berenseto mu? Balık sandığı mı? Bir tane arttırma kağıdı lazım sadece. En iyisi şöyle yapalım. 150 M'lik balık sandığı alalım. 150 M'lik de Berenseto alalım. İlla ki bir tane arttırma kağıdı çıkarır yani karakter. Ve onu da geçirir umarım diye düşünüyorum. Şöyle ben 300 M'lik alıp geleyim. Evet beyler, şöyle 150 M'lik balık sandığı, 150 M'lik de Berenseto aldık. Yani amacımız bir tane arttırma çıkarıp onu da geçirmek. Şunu 6-7'ye bırakacağım. Kaç günden beri ne yazık ki bırakamıyorum. Beyaz inci demir kutu. Şöyle hocam hızlısından açıyorum ben. Umarım efsunesiz çıktı bu arada, güzel. Beyaz inci eski tahta kutu dedi. Hocam bir tane arttırma vereceğim be. Gözünün yağını yiyeyim hadi. Şöyle hızlan. Ah şükür sonunda ya. Vallahi sonunda. Tabii ki geçmesi lazım. Erken sevinmeyelim. Bin şükür ya. Vallahi kaç günden beri bunun için uğraşıyorum ya. Artık bunları da açalım madem bu kadar şey yapmışız. Şöyle bakalım, demir kutu verdi. Mavi inci, beyaz inci. Buradan bir acaba şey çıkar mı demirci? Hadi açalım. Belki bir tane demirci çıkarsa. Hani parasını çıkarır. Demirci şu anda 2.5 won yapıyor.
Devam edelim. Cesaret ve hız iksiri. Kritik. Arttırma verdi bir tane daha. Sağlık olsun. Şimdi hocam buna tabii ki 25 buz, 5 de savunma gelirse harika bir şey olur. Elimizde şöyle 9 tane normal efsun, 4 tane bağlı var. Evet, normalle başladık. 15 buz, 4 savunma. Ulan 4 efsun ki bu. Evet, şöyle 5 efsun yaptık. Hocam vurduk. 10 yarı geldi. 15 böcek geçtik. Bir tane şöyle normal atalım. 3 yarı 3 savunma geçtik hocam. 3 savunma 5 yarı ıvır zıvır geçtik. 3 savunma, hadi 25 buz, 3 savunma, 25 buz hocam. 15 toprak. Buz göstereceğim mi buz? Bize buz lazım hocam. Niye gelmiyor ya? Şöyle sonuncuyu attım. 15 buz geldi. Ne yazık ki 15 buz da kurtarmaz. 3000 hep yüklemiştim aslında. Bunun amacım çarktan nazar çıkarmaktı ama birazcık alalım şöyle. İkili paket. Hadi üçlü paketi aldım. Gelelim bakalım. Evet hocam başladık. 25 buz, 3 yarı savunmada olsun ama ya. Savunmada olsun, vurduk. Tamam, tek savunma değil. Savunma artı buz 25. 25 karanlık, toprak, böcek. Hocam şu toprak yerine buz versen 10 numara bir şey olurdu. Değiştirdik. 3 savunma. Değiştik hocam. 2 savunma. Ah, 15 buz geldi bu sefer, ne yazık ki olmaz. Hocam yine olmaz. Son 5 efsun kaldı. Yapma oyun, gözünü seveyim. Son 4 efsun. Daha da fazla olmasın inşallah diyelim. 3 savunma. 20 buz 3 savunma. 20 buz 3 savunma. Geçtik hocam, yapacak bir şey yok. 4 savunma. Yarı. Şurada cadı var. Kesmek isteyen varsa gelsin. Ne yazık ki gelmedi. Son bir dörtlü daha alayım geleyim. Hadi bakalım başlayalım. Hocam bir buz vereceksin. Yanına da savunma vereceksin. Şükür. Çok güzel oldu, tamam. 3 de yarı var. Hani yancıktan 3 de yarı var. Gayet güzel oldu hocam. Bunu hemen gidelim bir 6-7'ye ekleyelim. Ondan sonra hızlandırıcı var. Birazcık onu da kullanırız. Hızlısından bunun 6-7'sini yapmamız lazım. Evet beyler, şöyle 6-7'ye ekledik. Hemen bonus ekleyelim bakalım, kontrol edelim. Evet hocam, bonus ekle dedik. Tamamdır. Hızlandırıcı var derim de. Şöyle en azından iftara kadar gelsin. Bonus ekle. Bir tane kullandık. Tekrar kullan. Şöyle tekrar kullan. %10'la ne kadar düşürecekse artık 15-19 saate düştü. 17 saat. Tamam, artık ben bunu tekrar savurda eklerim 6-7'ye. Yarın işten gelince bakarız. Evet beyler, şöyle ikinci kata çıktık. Buradan tabii ki hedefimiz nazar çıkarmak. Artık 5 gün, 10 gün, 20 gün ne kadar verirse o kadar iyi olur bizler için. 1700 hep var. 30 günlük nazar ilk de gösterdi. İnşallah verir. Direkt çıkarız. Güzel yerde yavaşladı.
Yok. Demirci verdi. Yine hiç yoktan iyidir. Devam edelim. Güzel bir şey çıkarsa ben karşınıza geleyim. Bunu da beraber bakalım. Ritüel var. Belki ritüel verir. Bu arada elime 4 tane ritüel var. Atırmak isteyen varsa oyun içerisinden bana ulaşabilirsiniz. 3. kata çıktık abi. Demirci verdi. Demirci iyidir bu arada. Demirci güzel para ediyor. Şöyle çevirdik. Antika var. Ben geliyorum hemen. Hiç yoktan iyidir. Bir tane antika aldık. Bir kayıp kaldı bu arada. Şu anlık daha nazar yok. Aa, 3. kata çıktık abi. Bir tane çeviririm. 100 hep. Çok lan 100 hep. Bir tane çeviririm. 100 hep çevirdik. 15 günlük nazar şurada var. Oğlum bu ne lan? Çok da iyiymiş ha. Hocam bu acaba kaçlık? 2x diyor, acaba bu gene 10.000'lik mi? Bir tane daha çevireyim. Hep biter oğlum, bu ne lan? 3 kayıpla girdim zaten ben buraya. Durun bakalım bir. Bir tane büyülü metal antika var. 2 tane. Şuradakini ver. Ah be ya. Şunu vereydi bak. 100 epi karşılardı da. Ender büyük ihtimalle karşılamaz. Son bir tane daha çevireceğim. Ondan sonra alt katı ineceğim. Hocam büyülü metallerimiz var. Onun harici güzel bir şeyimiz yok. Büyülü metali verdi sanırsam. Derken oyun bana bir anda bir şeyleri gösterdi. Evet abi, son hakkımız. Hep bitti. Biz de bittik. Ne yazık ki nazar da vermedi. Yani nazar hiç çıkmadı. Şimdi yerindeyim arkadaşlar. Hiç nazar çıktı mı dedi kardeşimiz. 0. Bakalım neler almışız. Evet, ödüller bunlar abi. Bunlar zaten birinci kat ödüllerimiz. Şurada bir demirci var. Bir tane antika var. Antikayı indirelim. Bu nasıl acaba? Bu Light Dragon. Hadi bunu da indirelim beraber bakalım. Evet, bir tane şöyle soylu var. Hemen soyluyu indirdik. Bir tane Efsun sesi var. Bir bon yapıyor, indirdik. Geldik hocam aşağı doğru. Acayip kasıyor şu anda. Bir tane ender var. Hatta bir tane ender var. İki enderimiz var. Şöyle demirciyi de indirelim. Arttırma arttırma. İki tane daha demirci çıkmış. Evet, başka hiçbir şey yok. Tek çıkan bunlar. Sağlık olsun. Evet, bunlar güzel ödüller de işte bunlar daha çok şamana yaran ödüller arkadaşlar. Yine de belki bizde iş yapar mı hidra keserken. Bir tane indireyim, kalsın köşede. Bunu belki ileride kullanırız. Şöyle antikamız vardı, enderimiz vardı. Bunları da beraber açalım bakalım. Hocam soyluyu açtık. Ender Onyx. Ender'den Ender Grana, Ender Safir. Antika Onyx verdi. Şunları da vurayım geleyim. Şimdi abi simyalara bakarken şöyle bir şey gördüm. Granalar gördüğünüz gibi 1.20'den başlıyor. 1.30'a kadar falan gidiyor. Mitsisi ise 12 won'a kadar çıkıyor. Hani 10 taneden bir tane misli yapamıyorsak da ne diyeyim ben artık bu işe dedik. Hemen bir 10 tane alıp karşınıza geleceğim ben. Evet abi, 10 tane aldık toplamda buraya 12 won para verdik. Umarım bir tane misli mat set değil tabii ki, bir tane misli çıkartabiliriz. Tabii ki yanlış yere gitmesek daha iyi olur. Hocam buradan bir tane misli istiyoruz. Bir de bir harikasın.
2'de 2 mükemmelsin. Olur hocam, bir tane yakarsın olur. Çok güzel. Bir tane daha ver. Sen adamsın. Şimdi buradan bir kapatıp açıyoruz. Şimdi C3 geldi. Yayındayım bu arada. Bir C3'e geçelim. Evet abi şöyle C3'e geldik. Ben bakmıyorum. Basacağım, çıkacağım. C1'e gireceğim. Orada bir tane basacağım. Hocam vurdum. Umarım geçmiştir. Chat'e de bakmıyorum. Şöyle aşağıda yazıyorum. Tamam, bakmadık. Hemen bir çıkış yapalım. Evet abi şöyle geldik. Bakalım buradan yanıp yanmadığı belli olacak. Taşı arındırma diyelim. Evet, bir yanmış. Hayırlı, uğurlu, şükür. Zarar yok. Zarar yok. 1.20 M kar vardı. Nasıl yakıyoruz bu kadar çok ya? O CP Absorbe falan da var. Geçmemesi kötü oldu abi. Chatten de ben spoiler aldım yandı diye ama güzel. En azından buradan bir 1.5-2 wonluk yani çok da kar saymaz ama gene artı mı artıdır. Zarar yok en azından. Bu benim için çok önemli bir şey arkadaşlar. Beni bilenler bilir. Acayip şanssız bir adamımdır. En azından zarar yok. Evet beyler, yeşim de aynı şekilde 1'e 10 denersek hani mid alırsak kafa kafaya gelir. 6'da 6 alırsak da bir 8-9 wonluk kazancımız olur. O yüzden bir 10 tane yeşim alacağız. 10 tane gren alacağız. Toparlayıp geliyorum hemen. Şöyle sonuncuyu da aldık. Toplamda buraya 18 won verdik. Bir tane kesinlikle misli gerekiyor. Şimdi ilk başta bir şansımız toparlansın diye geldik. Hocam bunda bir 25 tane kor var. Bir de sandıktan çıkacak sanırsam. Pardon, onları kullanmışız. Hemen şunlarla bir alttan gidelim yukarı doğru. Ender'de karşınıza geleyim. Belki bir yakut. Başarılı. Başarısız. Başarılı. Bunun da başarılı olması lazım. Başarılı dedi. Hiç yakmaması lazım. Çok iyisin. Adamsın. Sen adamsın. Bravo lan sana karakter. Şimdi hocam oradan bir 5.5 won artı yazar. Ondan sonra geldik. Herkes C4 birinci köy dedi abi. Hiç karakter marakter C falan atmayacağım. Direkt burada deneyeceğiz. Önce bir yeşimden bir tane vuruyorum. 1'de 1. Yanana kadar yeşim. 2'de 2. Yandı hocam, hemen Grana'ya geçiyorum. Şöyle 1'de 0. 2'de 0. Grana ne yapıyorsun? 3'te 1. 4. O Grana bayağı yaktı. Bir yeşim vurdum. Yandı. Bir tane daha vurdum. Ama yapmayın oyun. Grana kendine gel. Şöyle bir. <laughs> Grana ne yaptın? Bizi bitirdi Grana. Güzel, en azından bir tane deneme hakkımız olacak. Bir tane daha yeşim verirsen çok güzel olur. Olmadı. Şimdi hocam buradan ikisini de geçmesi lazım. Geçmezse acayip batış. Bir 15 won zarar. 10-15 won zarar. İkisine geçmesi lazım. Önce yeşim mi, önce grana mı? Abi yeşimi basıyorum. Ben bakmıyorum. Sonra direkt granaya geçiyoruz. Şöyle yeşimi ayırdık. Granaya geçtik. Hiç bakmıyorum ben. Söz sizde. Umarım geçirirsiniz. Hadi bismillah dedik. Vurdum hocam. Kapadım. Sohbet de kapalı bu arada. Şu anda yayına da bakmıyorum. Geldim Grana'ya. Grana'ya beraber bakalım.
Güzel. En azından biri geçtiğini gördüm. İnşallah işimle geçmiştir. Oo, harika. Sen adamsın. Seko. Yayından Seko dedi ki ilk eşimi vur dedi. Geçti. Yaya demiş ki 2'de 2 demiş. Yaya da buradan selamlar olsun. Abi 6'da 6 bekliyoruz. Vallahi bir şey gördük de. İyidir. İyidir. Duvardan bir tık yukarısıdır. Her türlü artı yazar hocam burası. Bunun 6'da 6'sı da para etmiyor. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir kazanç elde ettik buradan bir. Bir beraber bakalım kaç won kazanmışız. Şimdi havadan da atmayalım, bakalım bir. Evet abi, hiç yakmadan geçirdik. Kazancımız 1 won. 1 won. Evet, 1 won. Kafa kafaya abi. Grana ne yazık, yeşim yazık ki para etmiyormuş o yeşim. 1 won artıdayız. Allah bereket versin abi. Kötü değil. Şimdi beyler şöyle bir altyapımız vardı simya çarkından kalma. Hepsinde bir tane var. Sadece Yakut hariç. Hepsinden bir tane kardeş alacağız. Deneyeceğiz. Hepsini de bırakacağız. Bak şansıma bak benim. Şöyle 3.84'ten bir tane elmas aldık. Şöyle yeşim 1.70'e düşmüş. Daha yeni 1.85'ten aldım ben. Safiye 1.45. 10 daha hocam şöyle cebimize indirdik. Grana 1.20. Grana'daki hepsini alayım. Şu arkadaş ucuz kurmuş 1.20'dekilerin hepsini alayım. Deneriz Grana'yı. 10x'imizi şöyle C1'de deneyeceğiz. Gelelim abi 10x'e. Tak tak 10x 2 won zararla başlamış olduk. Güzel. Bir devam edelim bakalım diğerleriyle. Abi şöyle geliyoruz. Lafı uzatmaya gerek yok. Pataküte vuruyoruz. Yeşimi vurduk. O bize vurdu sağ olsun. Safir geçti. Grana 2'de 2 istiyoruz. 1'de 1. 2'de 2. Bir tane misli istiyoruz. Olmadı ne yazık ki. Aa, hocam şöyle ne kaldı? Elmas. Elmasın kesin geçmesi lazım. Elmas da yandı. Aa, burası güzel bir zarar yazar. Şu geçeydi bir artıydı ama bu da yandı, kötü oldu. Abi şöyle buradan 8-10 bir zararımız var. Aslında şu misliye geçseydi büyük ihtimalle artıda olacaktık. Ancak ne yazık ki geçmediği için 8-10 bir zarar yazar burası. Yani sağlık olsun. Denemiş olduk şansımızı. Olmayınca olmuyor abi, yapacak bir şey yok. Evet abi şöyle sabahleyin gitmeden önce tekrardan bir 6-7'ye bıraktım ben. Bu arada ilki geçti yani 6. Efsun eklendi. 7. Efsun abi %70 ihtimalle nasıl eklenemiyorsun? Gözünü seveyim ya. Ya millet neler yapıyor bize %70 ihtimalle oyun nah çekiyor ya.